Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Kalkan. Bugün sizlere son yılların en büyük sorunu uykusuzluktan, uykunun öneminden ve iyi uyuyabilmek için yapılabilecek bazı doğal çözüm yöntemlerinden bahsedeceğim. Uykusuzluk özellikle pandemiden sonra ve modern yaşamla birlikte teknolojinin beraberinde getirdiği ekran maruziyeti, modern yaşamın getirdiği geç uyumak ve ışığa maruziyet gibi birçok problemle günümüzün en önemli sorunları arasında yer alıyor. Uykusuzluktan muzdarip maalesef birçok insan var. Bu anlamda yapılabilecek bazı yaşam tarzı değişiklikleri var ama ondan önce uyku neden önemli? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Aslında uykunun önemi sirkadiyen ritim dediğimiz bir kavrama dayanıyor. Vücudumuz günlük bir döngü hakimiyetindedir. Yani her saatte nabzımız, vücut sıcaklığımız, kan basıncımız düzenleniyor. Bu döngüyü de belirleyen temel etken ışık maruziyeti. Işığa maruz kalmamız veya kalmamamız beyinde suprakiazmatik nükleus dediğimiz bir bölgede bazı uyarılar oluşturuyor. İşte sabah güneşi görmemizle birlikte sabah olduğunun algılanıp vücudumuzun yeni güne hazırlanması, gece eğer zifiri karanlıkta uyuduğunuz takdirde ve bazı saatlere riayet ederek uyuduğunuz takdirde salgılanan melatonin hormonu sayesinde yine sabaha karşı melatonin seviyesinin vücutta azalıp yerini kortizole bırakması gibi mekanizmalarla bu sirkadiyen ritim düzenlenmekte. Sirkadiyen ritme genel olarak bakacak olursak gece olduğunda bağırsaklara giden kan akımının azalması, bağırsak hareketlerinin azalması, vücut sıcaklığının yavaş yavaş düşmesiyle metabolizma uykuya hazırlanmış olur. Gece karanlık ortamda uyuduğunuz takdirde melatonin salgılanmaya başlar. Melatonin gece 2 gibi maksimum seviyeye ulaşır ve sabaha kadar azalarak biter. Sabah yerini kortizole bırakır. Kortizol bizim kan basıncımızı yükseltir. Bizim yeni güne hazırlanmamızı, enerjik, dinç bir şekilde yeni güne başlamamızı sağlar. Örneğin bir önceki kabızlık videosunda da anlatmıştım. Sabah hepimizde bu kortizolün etkisiyle, yeni güne hazırlanmanın etkisiyle ve bağırsak hareketlerinin artması sebebiyle sabah bir dışkılama refleksi meydana gelir. Bunu yakalamamız çok önemli. Kabız kalmamak için demiştim hatırlarsanız bir önceki videoda. Sabah bağırsak hareketleri artar, kan basıncı yükselir ve bizi yeni güne hazırlar. Örneğin saat 17 gibi kas performansının en iyi olduğu zamanlardır. Egzersiz için en iyi zamanlar aslında 17 civarıdır. Öğleden sonra 14 civarı en iyi koordinasyon olduğu zamandır. Yani gördüğünüz gibi vücudun kendi bir iç mekanizması var. Bunun da ayarlanmasını sağlayan en önemli faktör ışık ve uyku da burada çok önemli bir yere sahip. Yine uyku vücudumuzun restorasyonunu sağlayan temel zaman dilimidir. Vücut kendini gece onarır. Aynı zamanda 2013 yılında Science dergisinde yayınlanan bir çalışmada gece beynimizdeki glia hücreleri tarafından nöronal sisteminde temizlendiği keşfedilmiştir ve glimfatik sistem olarak tanımlanmıştır. Yani gece uyurken aslında beynimizde, beyin omurilik sıvısı da sürekli olarak temizlenmekte. Özellikle uykunun rem evresi sabah öğrendiğimiz bilgilerin tasnif edildiği, klasifikasyon yapıldığı dönemdir. Gerekli bilgiler hafızada saklanır ve gereksiz bilgiler unutulur. Yani sabah öğrenilen bilginin oturması için, onu hazmetmemiz için de gece uyku, özellikle rem evresi oldukça önemli. Rem evresi demişken uykunun ne Non-REM ve REM olmak üzere non-REM'de kendi arasında 4'e ayrılmakla birlikte toplam 5 evresi bulunuyor. Burada REM dönemi dediğimiz dönem hızlı göz hareketlerinin olduğu rüya görülen dönem ve en aslında önemli dönemlerden bir tanesi de REM dönemi. Biraz önce anlattığım gibi hem bilginin tasnif edilmesi, aynı zamanda leptin, ghrelin gibi insülin direncini direkt olarak etkileyebilen hormonların salgılandığı, büyüme hormonunun salgılandığı ve en önemli hormon olan melatoninin salgılandığı dönem REM uykusudur. Bu nedenle REM uykusunun sağlıklı bir şekilde uyunması, uyku kalitesi birçok mekanizma üzerinden sağlığımızla direkt olarak ilişkili. Yapılan çalışmalarda kötü REM uykusunun leptin direnci ile ilişkili olduğu gösterilmiştir. Leptin insanoğlunda tokluk hissini veren, dur emrini veren, artık sen doydun emrini veren hormondur. Buna direnç geliştiği takdirde de insülin direnci ve obeziteye giden süreç başlamış oluyor. İşte örneğin slaytta gördüğünüz iki fareden bir tanesinde leptin direnci bulunuyor. Leptin direnci olan farenin ne kadar obez olduğunu görüyorsunuz. Neden? Çünkü yemek yemeye başladığında kendini durduramıyor, stop emri veremiyor. İşte kötü REM uykusu uyuyan bir insanın da bu leptin direnci olan fare gibi olması kaçınılmaz. İşte kötü uyku hem kortizol miktarını artırarak, insülin miktarını artırarak hem de leptine direnç gelişmesine neden olarak obezitenin ve metabolik sendromun en önemli sebepleri arasında yer alıyor. Uyku kalitesini bozan faktörlere bakacak olursak özellikle kafein tüketimi, mavi ışık maruziyeti, kan şekeri düzensizliği yani gece insülin ve glikoz dengesi arasındaki düzensizlikler olması, özellikle gece gelişen açlık atakları uyku kalitesini bozabilir. Kronik stres ve kortizol hakimiyeti, çünkü normalde melatonin ve kortizol arasında bir denge vardır. Gece melatonin hakimken sabaha karşı melatonin azalır ve yerini kortizole bırakır ki bizi yeni güne hazırlayabilmek adına. İşte bu kortizol normalde sabaha karşı vücutta artması gerekirken daha erken saatlerde hakimiyeti ele geçirirse gece 3-4 gibi uyku kaçmasına ve bir daha uyuyamama sorununa sebep olabilmekte. Özellikle beslenme ile ilgili problemler yani sindirim sistemi sorunları uykusuzluğa sebep olabilir. Aynı zamanda tiroid veya progesteron, östrojen gibi hormonlardaki dengesizlik ve son olarak da uyku apnesi uykusuzluğun en büyük sebepleri arasında yer almakta. Gelin şimdi uyku kalitesini artırabilmek adına yapılabilecek doğal yöntemlere bakalım. Size 15 dikkat edilmesi gereken yaşam tarzı değişikliğinden bahsedeceğim. Yapılabilecek şeylerin en başında kafein alımını azaltmak yatıyor. Belki hocam ben zaten akşam kafein tüketmiyorum diyebilirsiniz. Ancak geçen günlerde eşim sevgili Zeynep Hanım'ın da Instagram sayfasında paylaştığı bir grafikten sizlere bahsetmek istiyorum. Bu grafik bize şunu söylüyor. Kahvenin yarı ömrü 6 saat. Yani her 6 saatte bir vücudunuzdaki kahve seviyesi yarıya iniyor. Yani bir şey sürekli yarılanarak yok olmaz. Örneğin 10 birim bir kafein var vücudunuzda. 6 saat sonra 5'e düştü. 6 saat sonra 2,5'a düştü. 6 saat sonra 1,25'e düştü. Yani sizin 12 saat önce içtiğiniz kahvenin bile kalıntıları 12 saat sonra bile vücudunuzda var. Dolayısıyla sizin sabah içtiğiniz, farklı zamanlarda içtiğiniz kahvelerin kalıntıları kümülatif olarak birikerek akşam neredeyse kahve içmişsiniz kadar vücudunuzda bir kafein maruziyetine sebep olabilir. Yani bu nedenle kahve alımını günün ilk saatlerinde öğleden önce tamamlamak lazım. Ondan sonra özellikle günün ikinci yarısında ve akşam uyku kalitesini artıran bitki çaylarını hayata dahil etmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır.
İkinci yapabileceğimiz en önemli şeylerden biri hayatımızda mavi ışığı mümkün olduğunca minimize etmek. Özellikle yatmadan 1-2 saat öncesinden başlamak üzere mavi ışığı tamamen hayatımızdan çıkarmak. Mavi ışık nerede var? Kullandığımız cep telefonu ekranından tutun bütün dijital ekranlarda mavi ışığa maruz kalıyoruz. Mavi ışık sahip olduğu dalga boyu nedeniyle beyinde melatonin sentezini baskılayan en önemli ışık çeşitlerinden bir tanesi. Bu nedenle mavi ışık maruziyetini azaltmak yapılabilecek en önemli yaşam tarzı değişikliklerinden bir tanesi. Yapabileceğimiz üçüncü yaşam tarzı değişikliği akşam yemeğini mümkün oldukça erken yemek ve hafif bir yemek tüketmek. Özellikle yatmadan en az 3-4 saat önce yemek işini tamamlamak gerekiyor. Belki akşam yemeğini bu saatlerde yiyoruz ancak akşam televizyonun karşısında yemek yemeye devam ettiğiniz takdirde bu sizin uyku problemi yaşamanızı tetikleyebilir. Özellikle baharattan zengin, ağır yemekler yemek ciddi anlamda uyku kalitesini etkilemekte. Sindirimle ilgili bir probleminiz varsa midede sindirim biliyorsunuz mide asidinin iyi olmasıyla gerçekleşiyor. Daha önce yayınladığım mide asidiniz eksik olabilir videosunu da izlemenizi bu noktada tavsiye ederim. Normalde yemek yedikten 1-2 saat içerisinde iyi bir mide enzimi varlığında yemekler sindirilir ve ince bağırsağa gönderilir. Ancak mide asidiniz iyi değilse, siz sürekli mide koruyucu kullanıyorsanız veya başka sebeplerle mide asidiniz yeterli değilse besinler saatler geçmesine rağmen sindirilemez ve hala akşam yatağa girdiğinizde midenizde halk arasında taş gibi midemde duruyor derler ya, midenizde hala besinler durmaya devam eder. İşte bu da özellikle yatay pozisyona geçtiğinizde reflü olmasına ve ağzınıza mide suyu gelmesine, yine hazımsızlık, şişkinlik yaparak uyku kalitenizin bozulmasına ve uykuya daha zor dalmanıza sebep olur. Bu noktada mide enziminizde de eksiklik varsa dışarıdan sindirim enzimleri, mide enzimleri takviye olarak hayata dahil edilebilir daha iyi sindirim adına. Yine akşam yemeğinde dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri yağdan ve proteinden zengin, karbonhidrattan fakir beslenmek. Siz ne kadar karbonhidrattan zengin beslenirseniz vücutta özellikle glisemik indekste yüksek basit şekerlerden zengin beslenirseniz hızlı bir şekilde insülin salgılanmasını tetiklersiniz. Bu insülin de birden pik yapacağı için bu sefer sizde postprandial hipoglisemi yaratır. Yani siz yatağa girdiğinizde akşam tıka basa karbonhidrat tüketmiş olmanıza rağmen, altını çiziyorum, kendinizi aç hissedebilirsiniz veya gece 3'te 4'te mide kazıntısıyla uyanabilirsiniz. Ancak proteinden ve yağdan zengin beslenirseniz daha uzun süre tok kalırsınız ki biz günümüzde çoğunlukla intermittent fasting önerdiğimiz, mümkün olduğunca kahvaltıyı geç yapın dediğimiz dönemde siz gece 3'te 4'te mide gurultusuyla uyanıyorsanız vücudunuzda işlerin yolunda gitmediği anlamına geliyor. Sağlıklı bir metabolizmanın işareti sabah uyandığınızda aç uyanmamaktır. Hatta kahvaltı yapmadan saatlerce de dayanabilmektedir. Yani neredeyse siz öğlene kadar kahvaltı yapmasanız bile acıkmıyorsanız vücudunuzda işler yolunda gidiyor demektir. Ama bırakın gece 3'ü 4'ü, daha siz akşam 8'de yemek yemenize rağmen 10'da 11'de bile mideniz hemen kazanıyorsa, bir şeyler yeme isteği duyuyorsanız vücudunuzda ciddi anlamda bir problem var anlamına gelir.
Yapılabilecek dördüncü yaşam tarzı değişikliği uyumadan önce ılık bir duş almak. Ilık bir duş almak sizin hem günlük yorgunluğunuzu atmanızı sağlayacaktır hem de uykuya daha rahat bir şekilde dalmanızı kolaylaştıracaktır. Beşinci yaşam tarzı değişikliğimiz meditasyon, ibadet veya sakinleştirici diğer yöntemler. Ruhunuza iyi gelecek bir ritüeli hayatınıza dahil etmek. Bunun arasına kitap okumayı da dahil edebilirsiniz. Kimi insanlar kitap okuyarak daha rahat uykuya dalabiliyor. Bu bir ritüeldir. Bu ritüelleri hayatımıza dahil etmek uykuya dalmayı kolaylaştıracaktır. Bir diğer yaşam tarzı değişikliği ise egzersiz. Egzersizi hayata dahil etmek. Bu hem gün içinde daha çok enerji harcamanıza sebep olur, yorulmanıza sebep olur ve vücuttaki uyku ihtiyacını, dinlenme ihtiyacını artırır. Bu da uykuya daha rahat dalmanızı kolaylaştıran bir faktör. Sedanter bir hayat sürüyorsanız, akşama kadar hiçbir egzersizde bulunmuyorsanız uykuya dalmanız da bir o kadar zor olacaktır. Bir diğer yaşam tarzı değişikliği ise bağırsak sağlığı. Daha önce yayınladığım probiyotikler ve psikobiyotiklerden bahsettiğim videolarda bağırsağımızın ikinci beynimiz olduğu, beyin bağırsak aksı üzerinden sinir sistemiyle bağırsak sistemimizin direkt olarak ilişki içerisinde olduğu, bağırsaktaki bir inflamasyonun beyni de etkileyerek nöroinflamasyon tetikleyebileceğinden bahsetmiştim. Ayrıca vücuttaki serotoninin önemli miktarı bağırsakta sentezleniyor. Biliyorsunuz serotonin aynı zamanda melatonin de öncülü. Dolayısıyla melatonin sentezlenebilmesi için de sağlıklı bir bağırsak oldukça önemli. Bu noktada eğer bağırsakla ve sindirim sistemiyle ilgili şikayetleriniz varsa bunları da düzeltmeniz uyku kalitesi için faydalı olacaktır. Bir diğer dikkat edilmesi gereken husus ise hormonlar. Vücutta özellikle tiroid hormonu ile ilgili problemler varsa, vücutta videonun ilk kısmında da bahsettiğim gibi bir kortizol hakimiyeti varsa, yani kronik stres yaşayan bir insansanız veya insülinle ilgili insülin dengesizliği varsa, birkaç madde önce anlattığım gibi gece mideniz guruldayarak uyanıyorsanız, yani vücutta bir insülin direnci ve diyabet söz konusuysa bunların hepsi uyku sağlığını etkileyebilir. Burada kortizolle savaşmak adına da psikobiyotiklerin hayata dahil edilmesini öneririm. Evet, 9. yaşam tarzı değişikliği bazı takviyeleri hayata dahil etmek. Bunların en başında da melatonin geliyor. Biliyorsunuz melatonin uykuyla direkt ilişkili, gece salgılanan bir hormon olmasının yanında ayrıca vücutta antioksidan etki göstererek vücutta birçok farklı sağlık faydası ortaya çıkaran bir hormon. Bunun takviye olarak hayata dahil edilmesi hem uykuya dalmayı hem de uykuda geçirilen sürenin daha kaliteli olmasını sağlayabilir. Burada da insan fizyolojisine uygun olarak sentezlenen, yani vücuda salınım teknolojisi anlamında kontrollü salınım özelliğine sahip bir melatonin kullanmanızı öneririm. Çünkü melatonin vücutta birden salgılandı ve bitti diyebileceğimiz bir hormon değil. Akşam 10 gibi yavaş yavaş salgılanmaya başlar. Vücutta seviyesi yavaş yavaş artar. Gece 2 gibi maksimum seviyeye ulaşır. Sabaha kadar da azalarak biter ve yerini kortizole bırakır. İşte kullandığımız melatonin takviyesinin de insandaki bu fizyolojiye uyumlu bir şekilde vücuda melatonin salması önemli. Burada da kapsül içi kapsül teknolojisine sahip, kontrollü salınım teknolojisine sahip bir melatonin takviyesi kullanmanızı öneririm. İlerleyen dönemde melatonin için apayrı ve daha uzun bir videoda, o videoyu da takipte kalın. Onun yanında valerian, melisa ve lavanta gibi bazı takviyeler, 5-HTP gibi bazı takviyeler ve fosfatidilserin gibi bazı takviyeler de uyku üzerine etkili takviyeler arasında sayılabilir. Bir takviye daha var ki onu ayrı madde olarak değinmek istiyorum. İşte 10.
Maddemizde 10 numaralı takviyemizde magnezyum. Magnezyum demek gevşeme demektir. Vücutta kalsiyum kasılmayı sağlar, magnezyum gevşemeyi sağlar. Magnezyum kasları gevşettiği gibi aynı zamanda insanı da gevşetir, rahatlatır, anksiyolitik ve sakinleştirici etkilidir. Aynı zamanda uyku kalitesi üzerine de ciddi klinik faydaları olan bir mineraldir. Burada özellikle magnezyumun beyne geçebilen formlarından magnezyum bisglisinat ve magnezyum L-treonat gibi formlar uyku kalitesini ciddi anlamda artırmaktadır. Magnezyum tabi B6 vitamini olmadan olmaz. Özellikle B6 vitaminin aktif formu piridoksal 5 fosfatla kombine edilmiş bir magnezyum takviyesini hayatınıza dahil ettiğinizde uyku kalitenizin nasıl arttığını siz de hayatınızda zaten gözlemlediniz veya gözlemleyeceksiniz. Bu noktada şunun altını çizmek istiyorum. Gece yatmadan önce kullandığınız magnezyumda eğer magnezyumun enerji veren formları veya enerji veren başka bileşenler varsa, örneğin magnezyum malat formu gibi formlar içeriyorsa bu da uyku kalitesini etkileyebilir. O nedenle ben size glisinat sitrat kombinasyonu veya magnezyum L-treonat formu içeren bir magnezyum hayatınıza dahil etmenizi tavsiye ederim. 11. yaşam tarzı değişikliğimiz aromaterapinin gücünden faydalanmak. Burada özellikle lavanta yağı bizim uykuya dalmamızı kolaylaştıran ve bizi sakinleştiren, rahatlatan yağlardan bir tanesi. Bunu ister diffuser ile koklayarak ve odayı bu kokuya maruz bırakarak ortamda aromaterapinin gücünden faydalanabilirsiniz. Veya sprey ya da damla olarak yastığınıza sıkarak veya damlatarak uykuya dalmanızı kolaylaştırabilirsiniz. 12. yaşam tarzı değişikliği erken uyumak. Melatonin vücutta saat 10'dan itibaren salgılanmaya başlıyor. Dolayısıyla gece 1-2'ye kadar uyanık kalmadan vakitli bir şekilde uyku moduna geçmek, uyku hijyenini sağlamak, mavi ekran maruziyetini uykudan önce azaltmak ve hayatımızdan çıkarmak, zifiri karanlık bir ortamda uyumak melatonin salgısının daha sağlıklı olmasını sağlayacaktır. Bu nedenle erken uyumayı hayatımızın bir parçası haline getirmemiz gerekiyor. 13. yaşam tarzı değişikliğimizde bir uyku rutini oluşturmak. Bir önceki maddede ne demiştik? Erken uyumayı hayatımızın bir parçası haline getirelim. Bir diğer maddede uyku rutini oluşturalım. Yani ne olursa olsun, hafta sonu da olsa, hafta içi de olsa belli saatte uyuyup belli saatte uyandığınız takdirde bir süre sonra sizin gerçekten her gün 11'de uyuyan bir insansanız gerçekten her gün 11'de uykunuzun geldiğini görmeye başlarsınız. Her gün saat 8'de uyanan bir insansanız her gün 8'de alarm olmadan da uyandığınızı görmeye başlarsınız. Yani bir rutin oluşturmak uyku kalitesi açısından önemli. Hafta sonu geç saatlere kadar uyumayıp günlük 4-5 saat uykuyla hafta sonunu geçirdiğiniz takdirde hafta içine de bu yansıyacaktır. Hafta içi vücut bu uyku borcunu sizden öyle ya da böyle alır. Ya hafta içi alır ya da hayatınızda bu bütün uyku borçlarınızı biriktirir ve hayatınızın en sonunda bu uyku borcunu vücut sizden tahsil eder. Bu nedenle çok uyku borcu bırakmadan uyku rutini oluşturmak oldukça önemli. Sondan ikinci maddemiz nispeten serin bir ortamda uyumak. Vücut zaten sirkadiyen ritimde de uykuya dalmadan önce vücut sıcaklığını bir miktar düşürür ve bu uykuya dalmayı kolaylaştırır. İşte ortamın da çok sıcak olmaması, hatta bir miktar serin olması uykuya dalmayı kolaylaştıracaktır. Zaten uyuduğunuzda üşümenizin de sebebi bu vücut sıcaklığının düşmesidir. Uyuduğunuz ortamında çok sıcak olmaması uyku kalitesi anlamında oldukça önemli.
Son bahsetmek istediğim yaşam tarzı değişikliği ise ses izolasyonunu sağlamak. Özellikle bulunduğumuz ortamdaki teknolojik aletleri mümkün olduğunca uzağa koymak, uyku modunu aktifleştirmek, yani gece sürekli titreyen bir telefon olmaması, sürekli mesaj sesi gelen bir telefon olmaması ve melatonin sentezini en ufak bir ışık bile etkileyebildiği için herhangi bir gece lambasıdır veya bir ışığı açık bırakıp uyuyalım gibi uygulamalarda olmaması gerekiyor. Mümkün olduğunca ışık geçirmez bir perde kullanmak, blackout bir perde kullanmakta ve zifiri karanlık bir ortamda uyumak uyku hijyeni açısından oldukça önemli. Evet, bugün sizlere elimden geldiğince uykusuzluk konusunda yapılabilecek yaşam tarzı değişikliklerinden bahsetmeye çalıştım. Biraz takviyelere de değindik ancak ilerleyen dönemde belki bu takviyeleri daha ayrıntılı konuşacağımız uykuda etkili takviyeler için ayrı bir video çekeriz. Onu da takipte kalın. Kafanıza takılan diğer soruları tarafımca kaleme alınan Akılcı ve Bilimsel Takviye Rehberi isimli kitaptan okuyabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram Dr. Mustafa Kalkan sayfasından takip edebilir. Spotify, Apple Podcast, Google Podcast gibi platformlarda da Doktor Mustafa Kalkan ile Sağlık Notlarım isimli podcast serisinde bu eğitimleri sesli formatta da kolaylıkla dinleyebilirsiniz. Trafikte, spor yaparken veya evde herhangi bir iş yaparken de hayatınıza bu podcastleri dahil etmiş olursunuz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.